Abim döktürüyor maşallah. Bravo.
Kaynanamın adını kuyruğumuzu can koydum.
Dostum gelsene canım.
Manisa'nın gözde mekanlarından Han Kafe'deyiz. Şu anda yanımda çok ünlü iki tane müzisyen arkadaşım. Şimdi onların isimlerini kendileri zikretsinler. Şimdi ben söylediğim zaman reklama girecek. Hemen mikrofonu onlara uzatıyorum. Bakalım nasıl bir duyguymuş. Biraz da buradan hava alalım. Evet değerli dostum.
Öncelikle hoş geldiniz bu güzel geceye, bu güzel mekana. Ben Erhan, Erhan Arı. Murat Atalay, bağlama üstadımız.
Murat Atalay.
Akşamları buradayız, sahneye çıkıyoruz. Şarkılar söylemeye çalışıyoruz, yorumlamaya çalışıyoruz. İstekler eşliğinde, elimizden geldiğince.
Erhan Bey, ben sizden şunu duymak istiyorum. Manisa'da böyle kaliteli mekanlarda çıkıyorsunuz. Belli ki belli yerlerde de çıkıyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Şimdi oraların ismini söylemeyeceğiz.
<laughs> Evet, reklam yapmayalım.
Reklama girmesin diye. Reklama girmesin diye.
Reklama girmesin.
En büyük reklamınız kendi isminiz zaten. Bir de sahnede bir şey dikkat ettim.
Teşekkür ederim.
O da benim işimin gereği. Gözlerinizi kapatarak şarkı söylüyorsunuz. Yani o duyguyu yaşıyorsunuz. Ben bunu genelde Ahmet Kaya'da, Arif Sağ vesaire. Hani şimdi çok sanatçı sayacağım ama hepsine de buradan saygı ve selamlarımı ileteyim. Rahmetli olanlara da Allah rahmetle analım.
Rahmetle analım Ahmet Kaya'yı da.
O duyguyu bize yaşatıyorsun. Nasıl bir duygu?
Yani bunu şarkı hissederek yorumlamak, şarkıyı hissederek söylemek.
Biraz da bunu sen bize anlat.
Yani bunu önce biz hissedeceğiz ki karşı tarafa aktaralım. İnsanlara bunu yansıtalım. Ve bunu yansıttığımız sürece de bize alkış geliyor. Önce kendimiz yaşıyoruz.
Evet.
O şarkının her sözünü, her kelamını, her duygusunu önce biz yaşıyoruz. Sonra insanlara yaşatmaya çalışıyoruz.
Şimdi bu röportajın üzerine şöyle bir şey daha söylemek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde çok büyük bir acı yaşadık biliyorsunuz Türkiye olarak.
Evet. Evet.
100 yılda bir gelen felaketin daha üstünde bir felaket geldi.
Allah yaşatmasın, Allah yaşatmasın.
Tabii bugün biraz eğlenildi ama biraz hüzünlü eğlenildi.
Kesinlikle.
Onu da bize anlatır mısın?
Yani Allah'tan rahmet diliyorum öncelikle ölenlere. Kalanlara da acil şifalar diliyorum, yaralılara. Yani bizi çok derinden etkiledi bu olay ve uzun bir süre sahneye çıkamadık. Sahneye çıktıktan sonra da uzun bir süre kendimize gelemedik. Ne biz ne de insanlar. Yani içimizden şarkı söylemek ve eğlenmek gelmiyordu. Yeni yeni insanlar toparlamaya başladı. Yeni yeni kendine gelmeye başladılar.
Evet. Biraz da üstadımızı tanıyalım.
Murat Atalay, Ege Üniversitesi Devlet Türk Müziği Konservatuvarı mezunuyum.
Erhan Bey'le yollarımız çocukluktan beri kesişir ama müzik olarak 6 yıl civarı beraber çalışıyoruz. Kendisi benim üstadımdır.
Estağfurullah.
Yani ben mezunum, mektepliyim
Hocamız o.
Öyle mi?
Hocamız o.
ama repertuar konusunda, müzik konusunda, az önce söylediğiniz müziği aktarma, duygu konusunda gerçekten üzerine kimse yok. Çok güzel bir uyum sağladık. Ben çalıyorum, o söylüyor. O çalıyor, ben söylüyorum. Böyle Manisa'nın gözde mekanlarında çıkıyoruz. Elimizden geldiğince müziği yapmaya çalışıyoruz. Yani bizi dinleyenler bizden elektrik aldıkları için burada yoğun bir talep oluyor, alkış oluyor ve bizi iyi hissettiriyorlar.
Bu bizi de etkiliyor.
Bizi çok etkiliyor bu. Yani tabii her şeyden önce buradan dinleyicilerimize seslenelim. Yani onlar olmazsa biz zaten bir hiçiz de.
Ama burada bayağı bir sağlam bir fan kitleniz var.
Onların destekleri var.
Ona ben şahit oldum.
Evet.
Mekanın da ambiyansı çok inanılmaz güzel ya.
Evet.
Yani müthiş bir mekan ya.
Akustik olarak, ambiyans olarak evet.
Evet. Bir de kurs veriyorsunuz galiba, yanlış şey olmuyorsa.
Akustik olarak da çok iyi. Aynen.
Ondan biraz bilgi şey yapalım mı? Alalım mı?
ASM Atalay Sanat Merkezi adı altında bir kurs yeri açtım. Bağlama, gitar, ritim, piyano, şan eğitimi, konservatuara hazırlık kursları, güzel sanatlar hazırlık kursları. Bu tür eğitimler veriyorum. Aldığım bir eğitim. Bunu da aktarmaya çalışıyorum. Hani aktarma aktarma böyle nesillerden nesillere inşallah türkülerimizi, bu tür müzik aktarımlarını yapabilmek için böyle bir yer açtım. Talep çok oluyor. Bu bize gurur veriyor. Çünkü en azından biliyoruz ki bağlamaya, gitara, müziğe olan tutku hiçbir zaman bitmiyor. Ne olursa olsun. Bu bizi gururlandırıyor. Biz de böyle bir yer açtık. Bakalım hayırlısı inşallah.
Evet.
Bütün müzikseverleri bekliyoruz. Müzikle uğraşan adam iyidir. Biz hep öyle deriz yani.
Zarar gelmez onlardan.
Zarar gelmez deriz. Evet. Müzikle uğraşan adam iyidir yani.
Evet.
Üstadım şimdi sana çok özel olmasa bir şey soracağım.
Estağfurullah, buyur abi.
Bu mekan neden tercih ediyorsun? Devamlı seni burada görüyoruz.
Burası bizim müziğe, benim müziğe ilk başladığım yer. Bu mekan, yani ne olursa olsun biz buradan gidemiyoruz, biz buradan kopamıyoruz. Bizim buraya vefa borcumuz var.
Evet.
Yani sahnede olduğum sürece
Bir de hangi günler buradasın? Yer neresi? İzleyicilerimiz sizi nasıl bulacak? Yani daha şimdi kitlemiz bizim çok yüksek.
izleyeceğim Manisa merkezde, evet, hepsine selam olsun.
Hani sizin kadar olmasa da biz nereye kadar ulaşabilirsek sizi de mutlaka gelsinler, izlesinler, dinlesinler.
Selamlarımızı, sevgilerimizi yolluyoruz.
Burada bir çay içsinler, kahve içsinler. Bu arada değerli izleyenler, alkolsüz bir mekan.
Evet, tamamen aile yeri.
Dipnot alıyorum. Çünkü sen öyle bir şarkılar söylüyorsun ki insanın içesi geliyor ama çay içesi geliyor.
Tamamen aile yeri. İçesi geliyor. <laughs>
<laughs> Not alalım, not alalım.
Ya biz bu kafayı içmeden yaşatıyoruz.
<laughs> Aynen.
Yani çayla kahveyle bu kafayı yaşatıyoruz.
Evet, bir şey alalım, adres alalım, şey alalım.
Yani Yeni Han diye geçiyor zaten. Çarşı merkezde Tarihi Han Kafe. Tarihi Yeni Han.
Günlerini alalım, saatlerini alalım, ne zaman.
Herkesin bildiği bir yer zaten.
Evet.
Biz pazartesi ve perşembe akşamları buradayız. Eğer dostlarımız bizi duyarsa, dinlerse bekleriz onları.
Herkes gelsin.
Hepsini bekliyoruz.
Evet.
Üstüm başım. Kan gölünde kurulandım hayatı duymak için. Kavgalara zaman geldi, gideceksin. Vay aman. Zerrece zaman yoktur şu dünyanın varına. Rızkımı veren hüdadır, buna minnet eyleme. Rızkımı veren hüdadır.
Evet, değerli 45 izleyicileri, şu anda Manisa Han Kafe'deyiz. Manisalılar burada eğlencelerini düzenliyorlar. Bu üzüntülü günlerden biraz neşeli günlere geçmek için yazı karşılama merasimi düzenleniyor. Şu anda doğum günü kutlanıyor ve çok ünlü sanatçılarımız burada. Manisalı halkı biraz eğlence hak ediyor ve nerede eğleneceğini biliyor. Han Kafe'yi tercih ettiler. Manisa burada. İyi seyirler.